Öyle. Kaza neyin mi var? İnşallah yoktur. Aman çevirme olsun. Aa, kaza var. Of, çok kötü çarpmış. Yaşıyor mu, yaşıyor mu? Ambulans gelene kadar bekleyin, kıpırdatmayın. Ne oluyor? Tramvaycım bekleyeceğim. Arabayı kaldırmaya çalışıyor. Yok artık. Doğru söylüyor kadın. Ama anlamıyorlar. Başı acayip şişmiş ya. Kaçıncı kaza burada ya? Araca yaklaşma fazla, yaklaşma. Vallahi parlar ha. Uzak durun arabadan. Ayakkabısı burada. Hoparlör fırlamış lan. Bir ayakkabısı da burada. Buralarda bayağı bir takla atmış galiba ya. Abicim ya, girme arabaya diyorsa hala arabaya giriyor. Sürmeyin aga. Alkollüyseniz o gün araba sürmeyin ya. Bak bak, kaçıyor kaçıyor. Nereye kaçıyorsun sen ya? Yakalarız şimdi onu. Hem çarp hem kaç.
Bu adam da ayakkabıları aldı gidiyor.
O kim, tanıdı mı?
Bilmiyorum, ayakkabıları aldı gidiyor.
Ne yapacak acaba ayakkabıları? Hırsız mısın lan sen başımıza? Dayı! Ayakkabılar senin mi? Neden aldın ayakkabıları? Geri zekalı ya. Neyse, geçmiş olsun. Yaşanan olaylar çok saçma ya. Çarpan adamın kaçmasına mı şaşırayım? Bir başkasının ayakkabıları kaçırıyor olmasına mı şaşırayım? Nasıl insanlar olduk biz böyle ya?